Merhaba tekrar sevgili Oğlak Burçları. Geçtiğimiz iki iki buçuk yıl süresince oldukça yıprandınız. Özellikle son on sekiz aydaki ay, ay boyunca Oğlak Yengeç aksındaki tutulmalar hep sizin tepenize ya da karşınızda oldu. Dolayısıyla son son artık son tutulma yine sizin burcunuzda gerçekleşiyor ve yirmi Temmuz tarihindeki yeni ay ise yedinci evinizde yaşayacaksınız. Ee, ay tutulması birinci evinizde, yirmi Temmuz tarihindeki yeni ay yedinci evinizde. Mars'ın Koç geçişini ise dördüncü evinizden alıyor olacaksınız sevgili Oğlak burçları. Ee, dediğim gibi bu Satürn'ün e, sizin iki iki buçuk yıldır tepenizde olması bazı konularda sizi oldukça yıprattı. Satürn öğretmendir. Satürn bazı meseleleri kolaylıkla getirmez. Böyle sakız gibi uzatır, zamana yayar, yorar, zıplatır. Aslında amacı dövmek değildir. Amacı kalıcı değerler elde ettirmektir kişiye ve sorumluluklarını bilmesini sağlamaktır. Şimdi Satürn'ün tekrar e, sizin burcunuzdan çıkıp Kova burcuna gitmişti. Kova burcundan geriliyor, artık sizin burcunuza tekrar iki Temmuz itibariyle dönecek ve e, Aralık ayına kadar da orada transit edecek retro pozisyonuyla. E, şimdi burada özellikle Oğlak burçlarının son dekanında doğanlar, yani e, güneş olarak <laughs> ve yükselen olarak da yirmi dereceden fazla olan Oğlak burçları için birinci evlerinde ve güne ve yirmi dereceden yüksek e, güneş derecesi olanlar için de güneşlerin üzerinde e, olacak olan bir Satürn'den bahsediyoruz. Yani e, Oğlak burcunun son on gününde doğanlar tekrar bu Satürnyen enerji içerisinde olacaklar. İlk yirmi gününde doğanlar biraz daha şanslı grup, onlar sınavını tamamladı diyebiliriz. Şimdi e, dördüncü evinizde bir Koç transiti alıyorsunuz. altı ay boyunca orada olacak bu transit. Gerileme de orada yapacak. Dolayısıyla bir yedi aksı ve dördüncü ev aksından şöyle büyük bir e, T kare dediğimiz açı kalıbı çalışıyor. Dolayısıyla sizin için ev, yuva, aile temalarında, ortaklıklar alanında, kariyer, iş alanında, evin içinden yapılan işler veya ev ile ilgili, aile ile ilgili meseleler, ev sahibi olma, yuva sahibi olma, iş değiştirme, yeni işe girme, işten çıkma, bir konuda, bir iş konusunda uzmanlaşma, uzmanlaşmak için gerekli adımları atma, çünkü Satürn zorluyor oradan. Bunlar sizin gündeminizde olacak. Aile içinde önümüzdeki süreçler içerisinde yeni çatışmalar gündeme gelebilir. Belki hareketli konular, belki üzerine yapmanız gereken bir takım tadilat, tamirat işleri olabilir evinizin içerisinde. Bunlara dikkat edin. Bazılarınız taşınacak, başka bir yere, başka bir memlekete gidecek. Ne için? İş için. Bazılarınız evlenerek, özellikle yirmisinde Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Ve Yengeç Burcu'nda sıfır derecede bir güneş tutulması yaşadık biliyorsunuz. Onlar hep sizin yedinci evinizde oldu.
Dolayısıyla bekar oğlaklarda evlilik veya yuva kurmak konusunda adımlar atacaklar gibi duruyor önümüzdeki süreçler içerisinde. Temmuz ayının sonuna kadar özellikle ev, yuva, aile temalarında mesela eğer yaptırmanız gereken bir tadilat, tamirat işleri varsa bu Temmuz ayı içinde halletmenizi öneririm size sevgili oğlak burçları. Eğer ki eş ile alakalı, evli oğlaklar için eş ile alakalı geçmişten birikmiş bir takım sorunlar varsa burada artık bir takım kopuşlara, bitiş veya tamamlanmalara götürebilir sizi. Eğer mahkemelik bir takım süreçleriniz varsa önümüzdeki zamanlar içerisinde biraz mücadele gerekebilir veya bir kısmınız için yeni mahkeme gündemleri olabilir, davalar olabilir. Bazılarınız işe girebilir, bazılarınız işten çıkabilir. Bazılarınız dediğim gibi hala hazırda yapmış olduğu iş konusunda uzmanlaşmak zorunda kalabilir. Mesela şimdi artık e, sosyal medya üzerinden veya internet üzerinden, E, mobil e, üzerinden yapıyoruz bir takım toplantıları, girişimlerimizi, işlerimizi. E, bunu kullanmayı bilmeyen sevgili oğlaklar bir kısım. Çünkü gelenekselcidir oğlaklar biraz. Bunları öğrenmek zorunda veya kendi işlerini böyle bir alana adapte etmek zorunda kalacaklar diyor gökyüzü görünümü. Size sağlık konularına özellikle dikkat edin. Çünkü e, düğümler altı on iki aksınızı tetiklediği için sizin de sağlık konularınız oldukça önemli olacak. Ee, Mars Koç transiti belki ev içerisinde size biraz baş ağrıları, kafayla ilgili sorunlar veya çok düşünme veya ev içerisinde sürekli hareket ve ev içerisinde bir takım düzenlemeler, tadilatlar, tamiratlar getirebilir dediğim gibi. Bunlara da kendinizde ev içinde olabilecek sakarlıklara, kazalara, düşmelere, çarpmalara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Danışmanlıklar için astronesli et gmail nokta com adresinden benimle irtibata geçebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın sevgili yükselen oğlaklar. Evet, geldik sevgili yükselen kova burçlarına. Yükselen kova burçları acaba Temmuz ayında nasıl bir enerji içerisinde olacaklar? Gelin hep birlikte bakalım. Evet, yükselen kovalar. beş Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nun on üç derecesinde bir ay tutulmamız var ve yirmi Temmuz tarihinde Yengeç Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde bir yeni ayımız var. Mars'ımız ise Koç Burcu'na geçiyor. Satürn'ümüz ise Oğlak Burcu'na iki Temmuz itibariyle geriliyor ve Aralık ayına kadar Oğlak Burcu'nda gerilemesini sürdürecek sevgili Satürn'ümüz. Evet sevgili kovalar, Ay burcu, ay, ay tutulmasını on iki altı aksından alıyorsunuz. on ikinci evinizde gerçekleşecek bir ay tutulması ve Satürn de on ikinci evinize kadar e, gerilemiş olacak. Birinci evinize çıkmıştı. Şimdi tekrar on ikinci evinize geriliyor. Jüpiter Plüto da on ikinci evde. Aslında Mars Koç transiti ise üçüncü evde ve yirmi Temmuz tarihindeki yeni ay ise altıncı evinizde gerçekleşecek. Aslında bu yoğun oğlaklar, on ikinci evdeki oğlaklar sizi içsel planda dönüştürüyor diyebiliriz. Ama tabii ki burada e, ruhsal karmaşalar, e, psikolojik sorunlar, e, gizli kapaklı işler, bundan kaynaklı size yüklenen sorumluluklar ve gizli düşmanlıklara dikkat etmeniz gerekiyor. Belki bu alanda yoruldunuz, yıprandınız, bazı duygu ve düşünceleri içinizde çok büyüttünüz. Özellikle işle alakalı, sorumluluklarınızla alakalı, maddiyatla alakalı, kariyerle ilgili konular e, içinizde çok büyüyor. Jüpiter de orada zaten Jüpiter bulunduğu alandaki konuları ne yapar? Böyle büyütür. E, şimdi bu ay tutulmasıyla, Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla belki ruhsal planda geçtiğimiz bu tutulma serisi, üç tane tutulma peş peşe yaşadık. Bu tutulma serisinde gündem konularınızla alakalı bir tamamlanma, bitiş, artık onu düşünmeyeceksiniz belki. Eğer işten ayrılmış olanlarınız varsa bazı kova burçları yeni iş girişimlerinde bulunabilirler. yirmi Temmuz itibariyle, yirmi Temmuz'a gelmeden on beş Temmuz'dan sonra diyebilirim. Belki yeni iş girişimleri, bir işe girme, bir işten çıkma, yeni bir oluşum içerisinde olma veya gündelik akışta, gündelik hayatta bir farklılık, değişiklik yaşayabilirler bazı kova burçları. Ee, Mars e, sizin üçüncü evinize transit ediyor olacak. Dolayısıyla e, düşünsel konularda bayağı hareketli gündemleriniz var. Hem iletişim konusunda bir hareket var, hem kısa mesafe yolculuklar konusunda, hem uzun mesafe, hem ticari faaliyetler alanında. Belki kardeşlerinizle bir takım e, zorlu süreçler yaşatabilir size. Yakın çevre ilişkilerinizde belki mücadeleli konular gündeminize gelebilir. Özellikle retro yaptığı süreçte. Ama üçüncü ev konularında bir hareket var. Zihinsel olarak hareketleniyorsunuz sevgili kovalar. İletişimsel olarak hareketleniyorsunuz. Ticari faaliyetleriniz hareketleniyor. Belki işte bazılarınız araç mı alıyor, bazılarınız e, araç mı satıyor. Burada alım satımlarla ilgili bir takım gündemleriniz var. Kısa ve uzun mesafe yolculuklarınız ile ilgili gündemleriniz var sevgili kovalar. Dediğim gibi kardeşleriniz ve yakın çevre iletişimlerinize biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Burada çok e, ben e, yaparım, ben her şeyi üstlenirim, her şey benim, benim fikrim, benim düşüncem, ben şöyle ben böyle diye hareket ederseniz biraz zorlanabilirsiniz. Ama Mars'ın Koç transitinden siz de e, daha olumlu etki alacak olan gruptasınız sevgili kova ve yükselen kova burçları.
Tabii altıncı evinizde gerçekleşecek olan yeni ay ne dedik? Yeni girişimler yaptıracak size. Gündelik akışta bir yenilik var diyor. Her zaman yaptığınızdan daha farklı bir şeyler olacakmış. Ee, orada belki evcil hayvanlarınız, bazılarınız yeni evcil hayvan mı edinecek? Bazılarınız ev ile ilgili bazı e, değişiklik konularına mı karar verecek? Bazılarınız belki e, yeni iş girişimlerinde bulunacak. Belki ailesiyle birlikte ya da kardeşleriyle birlikte yapmayı tercih edecek bu girişimlere. Bunlar da olabilir. E, gündelik akışta bir yenilik var, bir hareket geliyor düşünmeye, iletişime, haberleşmeye, e, yolculuklara, e, farkındalıklara veya eğitim öğretim aksıyla alakalı bir yenilik gündem konusu sizler için sevgili yükselen ve e, güneş kova burçları. Evet, beni dinlediğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Danışmanlıklar için astronesli at gmail nokta com adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Hoşçakalın kovalar. Evet, geldik sevgili balık burçlarına. Sevgili balık burçları Temmuz ayını nasıl yaşayacaklar, nasıl enerjilerle geçirecekler hep birlikte şöyle bir bakalım. Evet, balıklar beş Temmuz'daki ay tutulmasını on bire beş aksında yaşıyorlar. on birinci evlerinde gerçekleşecek ay tutulması. Jüpiter orada, Plüto uzun yıllardır orada, Satürn de tekrar Oğlak Burcu'na gerilediği için on birinci evinde olmuş oluyor balık burçlarının. E, ve orada bir e, stelyum dediğimiz gezegen toplaşmasına sebep oluyor sevgili balık burçları için. Mars Koç transiti ikinci evlerinden alıyorlar. yirmi Temmuz tarihindeki yeni ay ise beşinci evlerinde gerçekleşecek sevgili balık burçlarının. Peki bunlar ne demek oluyor? Evet sevgili balık burçları, yaklaşık iki iki buçuk yıldır sosyal çevre ilişkilerinizde oldukça dönüşüm yaşadınız. Bazı ilişkilerinizi kendiniz bitirdiniz. Bazı insanlar sizlerle görüşmek istemedi. Çevrenizi biraz daralttı. Özellikle Satürn o çevreyi biraz daralttı. Kova burcuna geçişiyle bu konulara biraz ferahlık gelmişti. Fakat Satürn tekrar iki Temmuz itibariyle on birinci evinize geliyor ve beş Temmuz'da orada bir e, dolunay, aslında dolunay olan bir ay tutulması e, yaşanacak ama dolunaydan nedir etkisi çok daha büyük ve uzun soluklu olacak. Dolayısıyla kolektif alanda veya içine dahil olduğunuz gruplarla ilgili bir tamamlanma, sonlanma enerjisi içerisine girdiniz. Gelecek hedeflerinizle alakalı bir duygusal bitişler, aşk konularıyla ilgili bir duygusal bitiş veya tamamlanmaları anlatıyor. Para meseleleri veya bedensel Bedeninizle alakalı bir takım konularda hareket var diyor. Mars'ın e, ikinci evdeki e, oluşumu Ocak ayının yedisine kadar falan sürecek. Yaklaşık altı ay boyunca ikinci evinizden transit edecek bu Mars. Dolayısıyla sizi para konularında bir hayli kıpırdatacak. Böyle bazen belki ödeme alamayacaksınız. Bazen gereğinden fazla ödeme yapmanız gerekecek. Elinizden fazla ödemeler çıkabilir. Beklemediğiniz yerden ödemeler gelebilir. Mars'ın aldığı baş diğer gezegenler ve doğum haritanızdaki gezegenlerle aldığı açılara göre bu etkiler değişecektir. Ama ikinci eviniz hareketli. İkinci evin karşısı neresi? Tabii ki sekizinci ev. Başkalarından gelen kazanımlar, miras, vergi, nafaka, kredi, borçlar ve özellikle korku, kendine güvensizlik veya cinsellik temalı konularda da hareket olacak diyor Mars Koç. Şimdi beş Temmuz'da on birinci evde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Dolayısıyla içinde dahil olduğunuz gruplar, kolektif alanlar, arkadaşlarınız, dostluklarınız, ikili ilişkileriniz veya aşk ilişkilerinizle alakalı ne diyor? Orada bir tamamlanma, bir sona erme, her sonun bir başlangıcı olduğu gibi yirmi Temmuz tarihinde de beşinci evinizde gerçekleşecek olan yeni ay ile yeni başlangıçlarda var diyor sevgili balık ve yükselen balık burçları. Burada tabii ki sizin dikkat etmeniz gereken şey e, kurbana düşmemek. Çünkü düğümler de ikizlere yay aksında ve sizin için kadersel süreçleri temsil ediyor düğümlerin ikizlere yay aksında olması. Siz ne yapacaksınız? Burada daima geleceği hedefleyeceksiniz. Daima geleceği hedefleyeceksiniz. Ama en çok ne yapmayacaksınız? Yalan söylemeyeceksiniz. İkilik yapmayacaksınız, kandırmayacaksınız, aldatmayacaksınız, dolandırmayacaksınız. Çünkü bu düğümler eğer böyle işler içerisinde olursanız biraz sizi yıpratabilir. Bu konuda uyarmış olayım. Çünkü Venüs de İkizler Burcu'nda e, transit etmeye devam ediyor. Temmuz sonuna kadar yine İkizler Burcu'na transit edecek. Neptün var tam tepenizde. E, Neptün görünümleri burada e, Jüpiter ve Plüto kavuşumuna bir destekleyici açı, kolaylık getiren bir açı veriyor. E, Uranüs de işin içerisinde özellikle ay tutulmasında. Dolayısıyla kolaylıkla e, ani gelişmeler olabilir hayatınızda. Belki bitmez dediğiniz bir arkadaşlık, dostluk ya da aşk ilişkisi bitecek, bambaşkası başlayacak. E, başlamaz dediğiniz bir aşk ilişkisi de sizin için başlayacak. Ama burada her zaman ne diyoruz? E, verdiğiniz sözlere sadık kalın. Geleceğinize sağlam adımlar atın. Kafanız bulanık olabilir e, ama güvendiğiniz insanlara alacağınız kararlarda danışın. Yalan söylemeyin, ikilik yapmayın, aldatmayın, kandırmayın, dolandırmayın ve size böyle şeyler yapılmasından da kendinizi koruyun diyoruz sevgili yükselen balıklar ve balık burçları. Evet, Beni dinlediğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Danışmanlıklar için astronesli at gmail nokta com adresinden, Astrolojik Dengeler Instagram hesabından, astrolo-, et astrolojimiz veya Astrolojik Dengeler Twitter hesabından D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.